Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tara'yla Bibi ile yeni ay yılı kostümleriyle bir vid- savaş topudan video çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar az önce kahraman Bibi aldık ama e, kayıtta bir sorun oldu arkadaşlar. Yani biz kaydettik sandık ama olmadı arkadaşlar. Zaten sıkıntı yok yani arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bu video çekmeye şey gereği duyduk.
Arkadaşlar bu kanala video atmıyorduk. Full diğer kanalım olan T G Gonzo'ya video atıyordum. Bu sefer buraya atalım dedik. Arkadaşlar yine donuyor benim.
Bastım aksesuarı.
Koydum. Bir tane aldım ben. Sen bana oyna. Kes onu sen.
Uf, ne yaptı o ya? Aga be.
Ah o arkadaşlar nasıl olmadı o gol? Ben gol oldu sandım.
O da geliyor.
Pahalı ama çok güzel skinler. Hele bu mavi tara çok iyi.
O Bibi de skin'i çok iyi.
Birbirinin skini daha iyi. Acaba niye? Şu Emz'in şeyinin gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın hareket yapacak şimdi. Mükemmel bir hareket. Oo, uf, ne yaptım ben? Ne yapıyorum ben? Efsane bir oynuyorum. Arkadaşlar ben Bibi çok oynayamıyorum. Az önce Emz'i aldım lan. Ama Furkan Bibi efsane oynuyor arkadaşlar. Be. Yani geçen sezon yaptı. Şu an düştü biraz. Gösteririm bu maçtan sonra. Çok iyi Bibi oynuyor. Evet arkadaşlar. Ama ben oynayacağım bu sefer Bibi'yi. Bibi güzel karakter ya. Bir sakız atacağım. Şöyle bir sakız atacağım. Abi bizim baksana gelenleri bitirecek.
Tutuyor tutuyor.
Arkadaşlar yarın yeni bir skin videosu gelecek. Skin hesabımızı bilmiyorsunuz. Onu gösteririm size. Yarın göreceksiniz zaten. İçinde bir sürü skin var arkadaşlar. Eğer bizim biz yüz aboneye ulaştığımızda o hesabı sizlere vereceğiz. Ay tutar mı?
Hani arkadaşlar biz hesap açıyoruz, hepsini size veriyoruz.
Olmadı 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 olmadı. Hadi Furkan. Evet arkadaşlar hadi. Adamsın ya. Arkadaşlar Furkan hem Terry'i oynuyor hem de şeyi. Ben Frankie'yi oynuyorum. Surge'ü falan iyi oynuyorum. Koydum. bir
Tut.
iki.
Tamam, çok iyi.
Çok iyiydi arkadaşlar. Vaa.
Mesela bir direkt atmadık.
Bilerek atmadık arkadaşlar.
Rahat atabilirdik orada.
Bu galip attı mı atmadı.
Yok atamadı. üç kişinin arasına gitti. Bile.
Dalga geçtik arkadaşlar, yoksa atmıştık biz orada.
Arkadaşlar biz zaten atmıştık da.
Yani iyi ya.
Dalga geçtik adamların sonunda. Arkadaşlar bir biraz düşük bu hesapta. Bu hesabı göstereyim size arkadaşlar. on bin kupa. Bu videoya otuz like gelirse bu video, bu hesabı çekiliş yaparız. Arkadaşlar senesi var. Buna Gale arkadaşlar, belki inanmazsınız ama buna Gale. Aa, Colette mi çıktı? He, yok. Arkadaşlar buna Gale ilk şey olduğunda geldi. Gale ilk geldiğinde
İlk ilk Brawl Pass sezonu arkadaşlar, ilk kutudan inanmayabilirsiniz ama mahalledeki herkese şahit.
ilk kutudan Gale çıktı arkadaşlar. İnanmayabilirsiniz. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Yani direkt Furkan şey yaptı. O zamanlar Gale bilmiyordu arkadaşlar. Furkan yeni başladı.
Aynen, o zaman oyuna yeni başlamıştım.
Arkadaşlar bunun önceki hesabı vardı ama önceki hesabı Supercell'e bağlı değildi. Biz onu yardım ve destekten aldık ama. Arkadaşlar hani çok yani o Furkan Umut yaptık adını. Bizim adımız Furkan'la Umut zaten. Oradaki Primo'yu kes. O, o gitti.
Şurada koyalım.
Aa, bizim bize Crow gelmiş. Bir dakika.
Şunu keseyim.
Hayırdır mı yeğenim? Hayırdır? Nereye gidiyorsun sen?
Bekle geliyorum.
Bir yere mi gidiyorsun? Bizim Crow bana oynasa.
Hop.
Adamsın, bana oynasan. Sen bana oyna, duvarları kır istiyorsan. Sen şimdi duvarları kır sen.
Bekle bekle. Kalkana gitsin Mortis'i. Allah olmadı be.
Şimdi bir tane daha sakız.
Mortis'i geri gitti.
iki sakız attım. Arkadaşlar bu skin'i yorumlar, yorumlarsak çok güzel bir skin. Oo, Terra'nınki de efsane. Yani çok güzel skinler ya. Baya.
Ben bayağı yıprattım onları.
Arkadaşlar.
Ultim doldu.
Bu hesabın adını Sümüklü Musti olmasının bir nedeni var arkadaşlar. Crow onu keser.
Tut.
Hadi. Abi Crow, ay Mortis. Uf. Sen şimdi üçünü denk getiremezsin değil mi?
Öldüm El Primo. Mortis.
Oo, burada çok kritik bir şey olacak.
Gol yedik büyük ihtimalle.
Büyük bir ihtimalle öyle olacak. Aha, bittik. Şimdi üçümün dolmasını beklesem gol olacak.
Lan ama gol gitti.
Ama bekleyeceğim. Aha arkadaşlar.
Daldım. Daldım. Hop.
Adamsın.
Hop.
Adamsın ya. Çok iyisin ya. Tut.
Tamam attım.
Evet arkadaşlar. Doğru.
Aga.
Koydum. Koydum bir tane de. Şöyle bir tane sakız. Ondan sonra bir tane daha koydum. Aga ya. Arkadaşlar belki bu elden sonra videoyu bitiririm. Çok güzel yani. Bir belki bugün bir, bir yirmi beş rank yapabiliriz. Yani ben yapamam. Çünkü benim ben yirmi beş rank karakteri biraz zor yapıyorum. Sadece El Primo benim yirmi beş rank. Furkan'ın dört karakteri renk yirmi beş.
Uf, arkadaşlar ya. Oo. Adam beni Poco'ya attı. Şimdi şunu kesersek. Ya ultim dolmasını bekliyordum. Doldu, tamam. Sen şimdi top alırsan bana oyna.
Tamam biliyorum bitti zaten.
Aynen. Şu bana oynar, bana oynarsa gol atabiliriz.
Ultim dolmasına az kaldı. Büyük ihtimalle Crow çakacak.
Yani büyük ihtimalle öyle yapacak.
Atamadı.
Bana oyna, bana oyna, bana oyna, bana oyna. Furkan bana oyna.
Çakayım ben direkt.
Furkan hayır. Bana oyna. Arkadaşlar hayatımda her zaman bu hareketi yapmak istiyordum. Ya sen kimsin, sen bizi mi tutacaksın ya?
Aşağı bitti.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar. Böyle kupa kasma videoların gelmesini istiyorsanız
Evet. Arkadaşlar özel kupa kasma taktikleri de var.
evet arkadaşlar hareketler, şekiller, bug'lar hepsi var arkadaşlar. Onları istiyorsanız bu videoya en düşük on like, hesabı istiyorsanız otuz like gelmesi lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu hesabı on bin yani yaparız bugün. Çok rahat yaparız. Çünkü bir, bir rank yirmi beş yapacağız bugün. Karar verdik. Furkan yapacak arkadaşlar, ben ellemeyeceğim. Size ben kendi hesabımı göstereyim. Şurada. Şu benim hesabım arkadaşlar. T G Gonzo YouTube kanalıma gitmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu benim hesabım.
Arkadaşlar YouTube T G Gonzo.
Evet arkadaşlar, Comedy Stars, yani bizim Comedy Stars ö, özel bir şeyimiz vardı arkadaşlar. YouTube e, hesabımız vardı. Biz oynayacağız arkadaşlar ama videoyu kapatacağız. Comedy Stars bir YouTube kanalımız vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hesabı vardı. Arkadaşlar onu yirmi K yaptık. Full kastık arkadaşlar yani. Full. Sonra hesap çalındı arkadaşlar. Yani nasıl çalındı bilmiyoruz. Kimseye vermedik. Yani nasıl çalındı biz de bilmiyoruz ya. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yani
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. T G Gonzo'ya abone olmayı unutmayın.
hayırlı işler.